Küçük Çocuk. Yüreğimizin bir köşesine, en sıcacık yerine küçük bir çocuğun hayallerini yerleştirelim. Bir bebeği olsun bezden, bir bisikleti olsun telden. Seksek oynasın doyasıya, muziplik yapsın yorulasıya. Boğulmasın dalgalarda hürriyete uçarken. Kör bir kurşun saplanmasın küçücük yüreğine. Anacığına sarılsın bomba korkusu olmadan. Yüreğimizin bir köşesine, en sıcacık yerine küçük bir çocuğun hayallerini yerleştirelim. Yüreğimizin bir köşesine, en sıcacık yerine küçük bir çocuğun hayallerini yerleştirelim. Sırtında çantası olsun, elinde elma şekeri. Sevinçle gitsin okuluna. Güler yüzlü öğretmenler eşliğinde tatlı hayaller kursun. Gül gibi koksun, gül gibi baksın. Elinde silah değil, kalem olsun. Kavgadan uzak kalsın. Barıştan yana olsun. Yüreğimizin bir köşesine, en sıcacık yerine küçük bir çocuğun hayallerini yerleştirelim. Yüreğimizin bir köşesine, en sıcacık yerine küçük bir çocuğun hayallerini yerleştirelim. Gözleri pırıldasın, yüreği sevgiyle dolsun. Kalpleri katılaşmış insanlara kocaman ışık olsun. Kirli eller dokunmasın, hayalleri solmasın, çocuklar çocuk kalsın.